Nereye bakıyorsun tertip, bize dön bize.
Bu ne Davut, başım döndü.
Salak. Makineyi tutmasını bile bilmiyor ki Ulviye.
Salak anne salak. Sen bir de dilini çektiklerini gör.
Güzel konuş tertip.
Ne olur konuşulsam.
Birbirinizle güzel konuşun. Çakarım ikinizin de ensesine şimdi.
Amcamı kızdırma tertip.
Anneannem gelince çekeriz baba.
Çekeriz.
Ne güzel olur hatıra.
Hatıra ya. Görsün Almanlar memleketimizin neymiş. Çekelim şöyle surlarımızı, saraylarımızı.
Fatih'in toplarını baba.
Çekelim oğlum. Korksun bizden kafirler.
Almanlar bizden korkar amca.
Halt! Dumkov güzel konuş. Annem de Alman.
Al. Alma yok burada. Tövbe.
Ben de surların üstünde Ulubatlı Hasan gibi artık poz veririm baba.
Ver oğlum. Çektin mi palayı Avrupa bizden korksun. Allah Allah! Almanı, Hollandalısı, Fransızı.
Nasıl yendik İsviçre'yi amca?
Yeneriz. Allah Allah! Kattık mı önümüze küffarı?
Vur baba vur! Mert dayanır, namert kaçar!
Aa! Yeter ama. Evin içinde maç terörü.
Nereye bakıyorsun hayırsız? Güzel tut şunu.
Tutuyorum amca.
Aklı başka yerde onun. Dikkatini veremiyor ki kız düşürmekten.
Ha kız mı?
Yok amca, ne kızı?
Halt! Cevap verme baba. Altı kere de.
Rahat dur Dumkov. Şaşırtmayın beni de.
Duydun mu amcamı?
Şuna bir bakayım geliyorum. Bir yere ayrılmayın ha.
Buradayız amca.
Dilek nereye gitti?
Dükkanda tertip, müşterisi var.
Sen de onu hiç kaçırmıyorsun ha. İşine bak. Gözün var tabii kızda.
Ne göz tertip? Güzel konuşmak. Söylerim amcama.
Çevir başını sen de. Bakmayacaksın oraya.
Bakmıyoruz.
Akşam bize gelsene.
Ne var?
Çok tatlı film var. On birden sonra. Fragman gösterdi. Öyle yumuşak yumuşak esmerler, sarışınlar.
Yapma be tertip. Amcam yakalarsa?
Yakalayamaz. Yorgun. Onlar on buçukta yatıyor. Öyle yumuşak yumuşak. Biz de açarız biralarımızı. Öyle o.
Yavaş tertip, amcam geliyor.
Ne konuşuyorsunuz yine gizli gizli hayırsızlar?
İş amca.
İş mi?
İş baba.
Hadi işinize bakın işinize.
Çıktı seninki tertip.
Güle güle, yine bekleriz.
Güle güle efendim. Sizi biz de bekleriz.
Sen niye bekliyorsun Dumkov? Senin müşterin mi? Dön önüne.
Dön tertip, amcamı dinle.
Karışma sen. Babam benimle konuşuyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Sattın mı pembe iç çamaşırını Dilek öyle yumuşak yumuşak?
Hmm, sattık tertip.
Aa, amca bak ne diyor?
Konuşma, patlatırım ben seni. Dön önüne.
Çok konuşuyorsun sen. Halt yedi sekiz.
Maşallah işler açıldı galiba kızım.
Açıldı valla. Patron dükkanı kapatmayı düşünürken.
Oh oh.
Bizim de açıldı Dilek. Müşteriye yetişemiyoruz valla.
Maşallah de.
Maşallah amca.
Kolay gelsin.
Oo, gezintiye mi çıktın Ulviye itinle?
Hı hı.
Oy değil baba. Halt güzel konuş. Halis Amerikan kokanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Dilek şuna bak ne tatlı.
Ah canım, yerim ben onu. Çok şeker.
Yoruldu mu canım?
E, iş Ulviye, ne yapalım?
Hı. Galip bak yine söylüyorum, havalar ısındı. İş bittikten sonra tertemiz yıkanacaksın her gün.
Yıkanıyorum yenge.
Yıkanıyor Ulviye burada. Benim yanımda her akşam. Tut şunun ucundan. Nereye bakıyorsun hayırsız?
İşte o kadar söylüyorum. Tertemiz geleceksin. Sokmam eve vallahi. Annem de gelecek sonra.
Ha, çek yatı getirdiler mi Ulviye?
Ha, getirdiler Davutcuğum, faturasını da bıraktılar.
Ne güzel anneannem de yazsın yumuşak yumuşak. Duydun mu tertip? Bu akşam da yıkanacaksın tertemiz. Yoksa gelemezsin bize.
Duydum tertip.
Anlamadım. E, bu akşam da mı bize geliyorsun?
Gelsin anne, televizyon seyredeceğiz.
Aa, ne televizyonuymuş o?
Gece yarısı televizyonu mu?
Yok baba, öyle aşk macera falan.
Öyle amca.
Zararsız, biraz öpüşmeli, öyle yumuşak yumuşak.
Amca bak ne yapıyor?
Al! Çek elini! Sapık mısın sen?
Aa, e ne yapıyor canım? Köpeğini seviyor çocuk.
Evet baba, tatlı tatlı bu sevilmez mi?
Bak babacığım, katil geldi, katil geldi.
Vay yavru, katil amcan öpsün seni. Çal kapıyı koçum. Komşumu öpeceğim.
Anam.
Öpme şu pis herifi be abi.
Öpeceğim. Çal koçum. Hatalıyız birader, kabul et. Vatandaş dileyecek özrünü.
Daha beter kızmasın şimdi.
Kızsın, öpeceğim komşumu. Hediye getirdik, çal.
Yanlış anlaşılır abi. Adam seni mahkemeye vermiş.
Mahkemede olsak aynı çatı altında oturuyoruz şurada. İnsan komşusunu öpmez mi?
Vallahi sen bilirsin abi. Ben olsam tek.
Tak, çal koçum. Öpeceğim komşumu.
Tak buyurun.
Açmıyor işte abi bak.
Açmaz gaddar. Ne vicdansızdır o.
Açacak. Çal bir daha.
Baş üstüne.
Açmazsa penceresinden girer yine öperim şerefsizim. Hediyemizle geldik kapısına.
Buyurun efendim.
Küçük bir hediyemiz var sana komşum.
Bana mı? Aman efendim ne zahmet ettiniz.
Zahmet yok komşum, hatalıyız. Mahkemeye de versen bizi özrümüzü dileyeceğiz. Ver koçum.
Buyurun.
Efendim ben bunu almasam bu hiç olmadı şimdi.
Al komşum oldu. Öpeceğim.
Efendim teşekkür ederim ama davalıyız, öpmeyin.
Davasız da olsak öpeceğim. Gel buraya.
Sabri Bey, ay ne yapıyorsunuz kocaman öyle boğacak gibi?
Öpüyorum yengeciğim. Gel seni de öpeceğim.
Ay istemez.
Kaçma öpeceğim. Aynı çatı altında küslük olmaz.
Tabii canım, aynı çatı altında insan komşusunu öpmez mi?
İşlerimiz maşallah gittikçe açılıyor Davut.
Çok şükür Ulviye.
Para kesiyoruz anne. Bu doğalgaz işi. Oh.
Al. Kimsenin yanında böyle konuştuğunu duymayayım bir daha.
Aman yavrum, çok hırsız var ortalıkta.
Maşallah de.
Maşallah bize anne. Baba biz vergi mi kaçırıyoruz yoksa?
Aa, aa, o nasıl söz oğlum? Her şeyimiz tamamen kanuni.
Rahat dur abi hadi.
Yere bırak o iti.
Ona it diyemezsin baba.
O bir it. İt derler onlara bizim köyde.
Davut, ben şöyle bir hesap yaptım.
Hesap mı yaptın?
Hı hı, evet, hiç rentable çalışmıyor bu dükkan.
Allah Allah. Ee?
Dinle baba annemi.
Al. Dürtme beni. Babalar dürtülmez. Anlat bakalım Ulviye Hanım. Neymiş kusurumuz?
Önce telefonlarınız Davutcuğum. Olmaz, size bir telesekreter almamız lazım. Dilek orada kendi işine bakıyor. Bugünden itibaren geliyorum başınıza. Temizlik de yapmamız lazım.
Sen yorulma anneciğim. Bakıyor kız ne güzel yumuşak yumuşak. Notlarımızı da alıyor.
Al. Annen konuşuyor.
Evet yavrum, kesme sözümü, çok ayıp.
Ee, devam et.
Ondan sonra size bir de station araba almak lazım.
Aa, uğraşamam ben arabayla Ulviye.
Baba harika, dinle annemi.
Dürtme beni.
Hı hı, lazım Davut. Çok taksi parası veriyorsunuz.
Evet baba, ne güzel kendi arabamızla öyle yumuşak yumuşak.
Al. Annen konuşuyor.
Cafer amca geldi.
Hı hı. Al kuponlarımızı yavrum.
Günaydın.
Buyurun. İyi günler. Ne haber tertip?
İyi ne olsun. Araba alıyoruz.
Oh çok iyi. Hayırlı olsun.
Anne arabalı kupon.
Düşünüyoruz bakalım Cafer Efendi.
Sabri Bey de sizi soruyor. Pek telaşlı. Apartman yöneticiliğine adaylığınızı koyacağınızı duymuş da.
Hı hı. Evet efendim, duysun. Bu işin gizlisi saklısı yok. Koyacağım.
Oh söylemezsem. Bu yıl inşallah oy birliğiyle. İyi günler.
Koy anne. Arabamızı alırız öyle gezeriz yumuşak yumuşak. Nasıl döndük Macaristan'ı baba?
Yeneriz oğlum. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Çekilin, çekilin. Ah.
Bu yaptığın tam Alman eziyeti Ulviye bize. İş saatinde sırası mı?
Evet Davut, sırası. Böyle pislik içinde nasıl oturuyorsunuz?
Eziyet vallahi. Şimdi bir müşteri gelirse anne.
Gelsin, ayıp bir şey yapmıyoruz. Temizlik.
Oh. Oh.
Galip, bakma öyle yüzüme. Çabuk içeriden getir yatağını, yorganını buraya.
Tamam yenge.
Dikkat et tertip, fare çıkabilir.
Ha? Fare mi dedin? Fare mi varmış orada?
Oh baba böyle böyle.
Al. Yapma öyle elinle. Hiç hoşlanmam.
Olur ama Davut, bu pislikte her şey olur. Rezalet.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön Dilek. Gelsene bak ne güzel köpürttük öyle yumuşak yumuşak.
Güzel konuştum kop. Çarparım şimdi patlatırım ben seni.
Yenge nereye koyayım bunu?
Aa, bu ne?
Çıkar şunu çıkar çıkar.
Nasıl yatıyorsun bunun içinde Galip be?
Pis anne hiç yıkanmıyor ki.
Haftada bir ters yüz yapıyorum yenge.
Tüh.
Fare çıkmaz mı bunun içinden Davut? Bak!
Tüh kalıbına. Bir şey gördün mü?
Var bir tıkırdı içeride amca.
Ne? Tıkıtı mı dedin?
Kaynıyor baba böyle böyle.
Öl! Yapma böyle böyle.
İğrenç!
Fare mi var?
Gelme sakın Dilek.
Çok korkarım.
Çabuk orada ne varsa getir buraya Galip.
Korkarım yenge.
Tüh senin kalıbına. Hadi oğlum sen gir içeri.
Yok baba hoşlanmam ben de.
Oo, kolay gelsin. Temizlik mi var?
Fare var Hüseyin amca.
Fare mi? Ana.
Hoş geldin gözüm.
Hoş bulduk ustam. Ben de şöyle bir uğradım.
Sen de korkar mısın Hüseyin amca?
Ayıp be. Delikanlı adamlarsınız. Yeğenim fareden de korkulur mu? Sizi mi yiyecek?
Ah, rica etsem şöyle bir bakar mısınız Hüseyin Efendi?
Bakarız yenge, niye bakmayalım? Fare ne yapar adama? O senden korksun. Hani nerede fare?
Bravo vallahi gözüm.
Tebrik ederim Hüseyin amca. İzlanda karşısına çıkacak ilk on bir gibisin vallahi.
Vur vur illesin.
Sopa vereyim mi Hüseyin amca?
Aa, şamata yok.
Her an çıkabilir Dilek, gelme.
Ölmüş bu ustam. Ölmüş. Ölmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
Gelme üstüme. Uzak dur gözüm.
Anne!
Aman hoşlanmam.
Dilek kaç!
Ay, gözüm görmesin.
Allah Allah. Ya amma yaptınız, korkacak bir şey yok ya. Fındık faresi fındık, ceset ceset.
Mahsus mu yapıyorsun gözüm? Getirme şu pisi. Hoşlanmam dedim.
Ben de hoşlanmam amca.
Sarıl bana Dilek yumuşak yumuşak. Sen de korkarsın çünkü.
Aa, ne yapıyorsun tertip? Aa.
Ya bakın şu telefona biriniz hayrınıza, müşteri arıyor. Geçi geç.
Nerede Halis?
İçeride giyiniyor.
İlacı bunun içine koydum.
Dokunmasın çocuğa.
Nein efendim, müsekkin. Hiçbir yan etkisi yok. Türkan Hanım verdi.
Sinirlerimi gevşetiyor.
Evet. Başka çaremiz yok Davut. Bu öpmeler, sarılmalar saldırganlık haline gelebilir. Şikayetçi olurlarsa başımız derde girer.
Sapık. Zor almışlar Ayla Hanım'ı elinden.
Aa, nein Davut. Oğlumuz sapık falan değil. Söyleme öyle rica ederim. Bu özel bir durum.
Hep böyle hap mı yutacak bu?
Guten Morgen anne.
Ah, guten Morgen Halis. Giyindi mi yavrum?
Güzel olmuş muyum anne?
Oo, çok güzelsin. Hadi babanı da öp yavrum.
Öpeyim baba.
Aferin.
Hmm.
Otur.
Halis, hemen iç portakal suyunu yavrum. Vitamini kaçmasın.
Hadi oğlum bir dikişte.
Oh, afiyet olsun.
Anne bu acı.
Sana öyle gelmiştir.
Acı baba.
Bak yavrum, söz ver bize. Bundan sonra teyzeleri, ablaları sıkıştırıp öpmek yok.
Ayıp ama anne. İnsan sevdiklerini öpmez mi?
Öptü oğlum, kötü niyetle değil.
Hiç kötü bir niyetim yok baba. Öyle yumuşak yumuşak.
Hah, öyle yumuşak.
Şehvet öpücüğü nein. Mütecaviz olarak hemen polise şikayet ederler. Çünkü sen enerji dolu bir çocuksun Halis.
Doluyum anne. Yerimde duramıyorum.
Maşallah aslanım. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Bizdeki güç kimde var baba? Biz ki Malazgirtlerden, Dumlupınarlardan, Sakaryalardan.
Enerji fazlası varmış çocuğun. Biz aptal diyorduk ama cin gibiymiş. Doktorlar I Q'sunu yüksek buldu.
Nesini amca?
Zeka Angut, zeka.
Ha.
Ha ya. Sekiz kere yedi.
Hmm. Kaçtı be amca?
Tüh. Eşek kadar adam. Askerliğini yapmış. Söyle bakayım. Bir kere de cevap ver. Fatih Sultan Mehmet kaç yılında fethetti İstanbul'u?
Hmm, İstanbul'u...
Uzatma, patlatırım.
Biliyorum amca. bin yetmiş bir.
Tüh. O Malazgirt Dumkov. Bu yaşa gelmiş insan tarihini bilmez mi? Bak Halis'e takır takır. Neden? I Q'su yüksek de ondan. Nerede o?
Dileğin yanında amca.
Aman ha, aman. Kadına kıza pek yaklaştırmamak lazım. Yengen müsekkin veriyor ama ne olur ne olmaz. Enerji fazlası var çocuğun, yerinde duramıyor. Sen ona göz kulak ol. Bak ara sıra.
Bakarım amca.
Ne bu haller tertip, yerim seni.
Yaklaşma bana Dilek, tehlikeli olabilirmişim.
Al bakalım. Çok şekersin bugün.
Yapma Dilek, enerji fazlam varmış benim, fena oluyorum.
Hmm. Ateş olsan ne yaparsın be tertip? Yeni mi çıktı bu hikayeler?
Vallahi hikaye değil Dilek, doktorlar söylüyor. Ben aşk için yaratılmışım.
Başladın yine ha.
Oh ne güzel oluyorsun öyle Dilek, yumuşak yumuşak. Annem görmesin.
Kızar mı?
Kızmaz da sakın diyor. Ben tehlikeli oluyormuşum. Sallıyormuşum böyle güzel güzel. Kollarımın arasına alıyormuşum.
Sonra?
Sonra yapma Dilek, fena oluyorum.
Amca.
Yavaş. Ne var?
Amca böyle.
Ne? Böyle böyle. Sarılmış mı yine?
Kız sarılmış amca.
Kız mı? Eyvah.
Omuzlarını göğüslerini falan ovuyor amca.
Başımıza gelen. Halis.
O böyle bakıyor amca. Bir şey yapmıyor.
Aferin. Yuttu tabii hapı. Ne olur ne olmaz yeğenim. Ayıralım şunları.
Ayıralım amca.
Galip.
Dur. Öyle damdan düşer gibi olmaz. Bir bahane bulalım. Ne demeli?
Yengeme çorap alalım amca.
Çorap mı? Saçmalama. Yengen giyer mi o çorabı Dumkov?
Burada bakır demir eskiler alırım
Hüseyin abi.
Gördük.
eskici. Kolay gelsin ustam.
Buyur gözüm.
O ustam senin bu oğlan komşu kızla muhabbeti iyice koyulaştırmış ha. Mıncık mıncık vallahi.
Aman gözüm çok tehlikeli. Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Bir gözü dönerse...
Dönecek ustam. Genç adam ne var bunda? Hoşlanıyorlar birbirlerinden. Sen de tak artık şu fukaralara birer alyans.
Önce bana takacak Hüseyin abi amcam.
Sırası mı şimdi Dumkov? Doktora götürdük bunu gözüm. Enerji fazlası varmış. Saldırgan oluyor.
Allah Allah.
Müsekkin hapıyla zor tutuyoruz. Bini verecek yoksa birinin üstüne Allah göstermesin.
Bırak ustam. Öyle hapla mapla olmaz bu işler. Genç adam bunlar. Mektebe götürmek lazım, mektebe.
Ha, mektebe mi?
Galata'ya amca.
<laughs> Bak nasıl bildi? Sen ver parasını ben götürürüm sevabıma. Üç derste muma dönerler muma.
Dikkat et tertip, leke yapar.
Yapsın. Anne bir atar otomatiğe. Vışt iki dakikada.
Şunları da ne severim.
Ben de severim Dilek. Tatlı tatlı.
Yemesi güç ama.
Ben ayıklarım sana Dilek.
<laughs> Halis telefon.
Boş ver çalsın. Narımızı yiyoruz şurada.
Müşteri olabilir ama tertip, bak şuna.
Bana ne? Bıktım müşteriden. Ne güzel konuşuyoruz şurada.
Ben bakayım.
Bakma çalsın. Bıktım devamlı iş iş. Otur ne güzel narımızı yiyoruz şurada.
Önemli bir şey olabilir ama tertip.
Olsun. Biz de o kadar çok para kazanmayalım. Durdu zaten.
Durdu. Kimdi acaba?
Aman kimse kim. Münasebetsiz müşteriler. Sen narını ye yumuşak yumuşak.
Sağ ol.
Bir şey değil Dilek. Her zaman alırım ben. Ne güzel böyle oturur seninle karşılıklı.
Bak yine çalıyor.
Çalsın bırak.
Olmaz ama tertip.
Hatırım için.
Söyleyeceğim babana.
Söyle, ben de söylerim.
Ne söyleyeceksin?
Ne güzel böyle baş başa nar yedik derim.
Tertip sen uzattın ha.
Şaka şaka. Kesildi zaten.
Hoşlanmıyorum bu şakalardan.
Ne yaptım şimdi Dilek?
Tertip biz geldik.
Babanlar geldi.
Ne yapayım geldilerse?
Amcamın eli ağır, yardım etsene.
Ne bakıyorsun yüzümüze Dumkov? Söylemek mi lazım?
Bağırtmasana amcamı.
Halt konuşma sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk.
Önüne bak sen. Doğru içeri.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Zaten yorulduk öldük. Arayan var mı?
Yok baba kimse aramadı.
Annen?
O da aramadı.
Allah Allah. Küstü mü bu kadın bize iyice? Eskiden dükkana gelirdi, yemek getirirdi, bir uğrardı.
Küstü baba, evet. Sen küstürdün.
Sus! Aptal aptal konuşma, bir şey biliyormuş gibi.
Biliyorum, evet.
Karışma sen amcamların işine tertip.
Sen de karışma Dumkov. Bunlar karı koca arasındaki şeyler.
Duydun mu Dumkov? O onun karısı. Küserler, öpüşürler. Kimse karışamaz.
Ha? Ne dedin? Patlatırım ben seni.
Telefon babacığım.
Duyduk. Alo? Buyurun efendim. Ne zaman? Buradaydık efendim. Nasıl olur efendim? Çocuk burada telefonunuzu bekliyor. Arıza mı vardı acaba? Allah Allah. Ben de yalan söylemiyorum efendim. Bir yanlışlık olacak. Çalsa niye açmasın çocuk? Çalmadı diyor.
Çaldı baba.
Ne dedin? Bir dakika efendim, enşurlu girişi. Çaldı mı?
Çaldı iki defa. Biz de nar yiyorduk Dilek'le. Yumuşak yumuşak.
İyi, amca ne dedi?
Tüh! Ah! Özür dilerim beyefendi. Çalmış efendim. Çocuk açmamış. Hemen geliyorum efendim, hemen. Oğlum sen benim başımın belası mısın?
Amca kaçıyor.
Anne!
Gel buraya.